Kadın akşam yemeğine gotik tarzda giyinerek katılır. Görücü usulü buluştuğu adam da aynı şekilde giyinmiş olarak gelir. Beklendiği gibi iki tarafın ailesi de tamamen şok olur. Fakat kadınla adam birbirlerinden hiç etkilenmez. Kadın evlenmeleri durumunda her ay bir milyon dolar harçlık ister. Adam da geri adım atmaz ve evlendikten sonra asla eve dönmeyeceğini söyler. Kadın bu şartı hemen kabul eder. Kadının babası bu kadar sorumsuz görünen biriyle evlenmesini beklemediklerini söyleyerek bir kez daha düşünmesini ister. Ama kadın ayağa kalkar ve adama hemen evlilik cüzdanı almaya gitmelerini söyler. Her iki aile de hızla ayağa kalkar ve ani karar vermemeleri için onları ikna etmeye çalışır. Sonra adamın ailesi onu restorandan dışarı çeker. O sırada kadın çoktan abartılı kıyafetlerini çıkarmıştır. Ancak tam o anda kadının amiri restorana gelir. Kadını böyle lüks bir yerde görüp çantasındaki peruğu fark edince kadının başka yollardan para kazandığını zanneder. Kadın çantasını geri almak ister ama amiri izin vermez. Tam o sırada bir adam belirir. Meğerse bu adam hem kadının hem de amirinin patronudur. Fakat art niyetli kadın amir kadını şirketin itibarını zedelemekle suçlar. Patron vakit kaybetmeden kadının elini tutar ve onunla birlikte restorandan çıkar. Bu durum patrona aşık olan amirin öfkeyle kıskanmasına neden olur. Kadın adama teşekkür eder ve tam ayrılmak üzereyken çantasındaki peruğu görür. O anda fark eder ki karşısındaki adam aslında onun görücü usulü buluştuğu kişidir. Kadın ona neden gotik giyindiğini sorar. Adam birini sevdiğini ve onun için böyle giyindiğini söyler. Ama kadın adamın sevdiği kişinin kendisi olduğunu hala bilmez. Adam kadından yaklaşan yönetici davetine katılmasını ister. Kadın neşeyle kabul eder ve oradan ayrılır. Kısa bir süre sonra gerçekleşen davette art niyetli kadın amir patronun ilgisini çekmek için gösterişli şekilde giyinmiş gelir. Fakat karşısında o kadını görünce hemen yanına gidip alay etmeye başlar. Kadını küçük bir çalışan olmakla ve bu tür seçkin etkinliklerde yeri olmadığını söyleyerek aşağılar. Fakat kadın tüm bu sözlere tamamen kayıtsız kalır. Bir başka iş arkadaşı kadının utanç verici sırlarıyla ilgili kanıtı olduğunu iddia eder. Kadın bu asılsız suçlamalar karşısında sessiz kalır. Ancak tam o anda patronun sesi duyulur.